Merhaba arkadaşlar. Ee, bu soruda A B C'nin üçgen olduğunu söylemiş. A B C üçgen dediği zaman aklımıza ilk gelecek şeylerden biri bu iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğudur. Buradan e, ikiye bölersek her yeri A artı B artı C bölü ikinin aslında doksan derece olduğunu görürüz. A artı B bölü ikinin de A artı B bölü iki eşittir e, doksan eksi C bölü iki olarak buluruz. Bu durumda iki tarafında tanjantını alırsam eğer tanjant A artı B bölü iki eşittir ne gelecektir? Kotanjant C bölü iki gelecektir. Bu da aynı zamanda bir bölü tanjant C bölü iki eşittir. Devam edelim. Tanjantın toplam formülünden yararlanacağız. Tanjant A bölü iki artı B bölü ikiye bakalım. Tanjant A bölü iki artı B bölü iki neye eşit olacak? Tanjant e, A bölü iki e, artı tanjant B bölü iki bölü aşağıda da bir eksi tanjant A bölü iki çarpı tanjant B bölü iki gelecektir. Toplam formülünü kullandık. Burada tanjant A artı B bölü ikinin bir bölü tanjant C bölü iki olduğunu söylemiştik. Yerine yazarsak eğer şunun yerine bir bölü tanjant C bölü iki yazdık. Daha sonra içler dışlar çarpımı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bir eksi tanjant A bölü iki çarpı tanjant B bölü ikinin aslında ne eşit olmuş olduğunu görürüz. Tanjant C bölü iki çarpı tanjant A bölü iki artı tanjant C bölü iki çarpı tanjant B bölü iki olduğunu görürüz. Burada B bölü iki, C bölü iki ve C bölü iki, A bölü iki yani şu kısmı yakalamış olduk aslında. Bunun yerine ne yazabiliyormuşuz biz? Tabii iki parantezinde şurayı tekrar yazalım, şu kısmı. Burası ne geldi? iki tane tanjant A bölü iki çarpı tanjant B bölü iki oldu. Artı burada e, kare içine, dikdörtgen içine aldığım kısmı iki parantezinde yazarsam eğer iki parantezinde ne gelecek? Direkt bunun yerine şunu yazabiliyorum. Bu durumda ne geldi burası? bir eksi tanjant A bölü iki çarpı tanjant B bölü iki olacaktır. Burada düzenlemeleri yaptığımızda şunların birbirini götürdüğünü görürüz ve sonucun iki kaldığını görürüz. Kolay gelsin.